Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Akrep burçları, Güneşi, yükseleni ve Ay burcu Akrep olan canım takipçilerim. Bugün sizler için tarot ve e, kahve fincanıma özel bir niyet açılımı yapacağım. Niyetinizi güzelce içinizden tutmanızı sizden istiyorum. Şöyle güzel bir şekilde kalbinizden de geçirin. Ben de niyetlerinize ortak olup niyetiniz niyetimdir deyip başlayacağım. Bu arada kanalımda e, Akrep burçlarına özel çekilmiş haftalık, aylık tarot ve kahve, bir de aklınızdaki kişi açılımları söz konusu. Henüz bunları izlemediyseniz onlara mutlaka bir göz atın. Belki aradığınız cevap çoktan oralarda bir yerlerde sizi bekliyordur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Hadi bakalım, hazırsanız, niyetlerinizi tuttuysanız ben başlıyorum. Öncelikle tarot kartlarımızdan başlayıp daha sonra kahveyle devam edeceğim. Niyetiniz niyetimdir sevgili arkadaşlarım. Hızlı bir şekilde kartlarımın enerjisini dağıtıp açılıma başlıyorum. Şöyle kartlarımız açınızı bozmayacak şekilde görüyor mu? Evet, şimdi daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi ilk açtığımız kartlarda içinize attığınız bazı konularla e, böyle yüzleştiğiniz bir dönem e, yakın bir zamanda karşınıza çıkacak diyebilirim size. Artık ne hissediyorsanız e, bastırmak yerine ifade etmeniz gerekiyor aslında. Bu sessizlik sizi değil de karşınızdaki kişiyi e, rahatsız etmiş ve sizin konuşmanız karşıdaki kişiyi rahatlatacaktır. Ama bu, dön e, bu dönem siz kendi içinizde patlayacak noktaya gelmişsiniz. İçinizde tuttuğunuz her şey artık dışarıya doğru akacak. Size doğru e, gelen kötü enerjileri dışarıya doğru yansıtacaksınız. İçinize attığınız her şeyi dışa vurup konuşacaksınız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, geçmişte e, olan birinden bir haber bekliyormuşsunuz gibi. Yani geçmişte kalan birinin e, devamlı bir haberini gözlüyorsunuz diyebilirim buradaki kartlara göre. Bu kişiyle ilgili gelirse ne olur sorusunu çok sormuşsunuz kendi kendinize. E, çoğu zaman dua, dua etmişsiniz dönmesi için. Cevap size net bir şekilde söyleyebilirim. Gelirse karşılıklı e, karşılıklı duygular içerisinde gelecek. Yani e, kar, çok çok pardon konuşamadım. Birbirinize olan duyduğunuz duyguları artık karşılıklı olduğunu anlayacaksınız ve e, bazı karışıklıklarınız da söz konusu olabilir. Böyle gitmesine izin verirseniz e, sanki karşı taraf buna izin vermeyecekmiş gibi. Gelecek, duygular karşılıklı olacak. Bir süre sonra sanki siz istemeyeceksiniz ve siz karşıdaki kişiyi göndermek isteyeceksiniz ve gönderdiğinizde bu kişi gitmeyecek e, diyebilirim bu kartımızla birlikte.
Şimdi arkadaşlar maddi konuda bir hareketliğiniz söz konusu diyebilirim. Beklediğiniz bir yerden bir teklif ya da bir ödeme söz konusu. Bu gelen e, fırsat ve bu gelen gelir daha önce görmediğiniz bir e, pencereden olacak ve diyeceksiniz ki ben bu parayı nereden hak ettim? Bu para nereden geldi? Bu para güzel bir para olacak, köklü bir para olacak, e, sizi çok rahatlatacak diyebilirim. E, yalnız sadece sorgulayacaksınız. Diyeceksiniz ki yani ben bunu kazanacak ne yaptım? Ya da bu para hesapta yoktu, nereden geldi diyeceksiniz. Sevgili arkadaşlarım, kalbinizi hızlandıracak, kalbinizi attıracak, e, yüksek nabızla e, kalp ritminizi değiştirecek bazı haberleriniz yolda. Aşk kapınızı çalıyor diyebilirim ama bu aşk sakin bir aşk değil. Heyecanlı, hızlı, biraz da tutkulu bir aşk e, olacak gibi görünüyor. Bu kişiyi tanıdığınız anda böyle anlayacaksınız bu bahsettiğim şeyleri, e, gözünüzde canlanacak. Bu kişinin adını veya soyadında R harfi veya L, Lüleburgaz, Lüleburgaz ya da e, Kastamonu K harfi olabilir. Bu kişiyle aranızda ya e, bir yaş farkı ya da sosyal bir fark söz konusu olacak. E, ama ruhsal olarak birbirinizi çok çekecek ve birbirinize çok iyi geleceksiniz diyebilirim. Arkadaşlar içinize bastırdığınız, içinize tuttuğunuz, kendi kendinizi şişirdiğiniz her konunun üstesinden geleceksiniz. Güçlenme ve ayağa kalkma döneminiz ve enerjiniz söz konusu bu kartlarda. Ne zamandır bir şeye boyun eğmişsiniz e, ama artık o dönem e, sizden başka insanlara doğru geçiyor. Yani bir sürede bazı şeylere boyun eğmiş, bazı şeylere susmuşsunuz ama o süreç sizden çıkıp başkalarına girecek. E, böyle bir sürece giriş yapacaksınız. Ben ne istersem onu yaparım kafasında takılmaya başlayacaksınız. Özellikle kariyer ve çevresel saygınlıkla ilgili dikkat çeken bazı adımlarınız söz konusu olacak ve bu da size iyi gelecek diyebilirim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> çok pardon. Şu seriyi tamamlayıp öyle konuşmak istiyorum. <clears throat> Evet. Şimdi çevrenizdeki bir kişinin böyle sizin enerjinizi bilinçli olarak tükettiğini e, görüyorum burada. Bu kişiyi böyle uzak tutmadığınız sürece kendinize odaklanmanız zor olacak. Bazı yapmak istediğiniz şeyler var ama bu kişi güler yüzlü görünüyor. E, niyeti çok farklı. İçten içe kıskançlıkla, e, kıskançlıkla dolu bir kişi. E, bazı yapmak istediğiniz şeyler var. Bunları başaramıyorsunuz. Bu kişinin enerjisinden dolayı bu kişiyi e, çok yakın bir zamanda fark edecek ve bu enerjisini kendi üstünüzden çekeceksiniz. E, sizin için temizlik ve yükseliş, e, yükseliş zamanı diyebilirim. Artık korktuklarınızla yüz, yüzleşip özgürleşme vaktiniz.
Ne tutuyorsanız içinizde onları bırakın. Aşk sizi bulacak, e, para kapınızı çalacak. Yeter ki yüreğinizdeki ağırlıkları atın ve iç sesinizi dinleyip bir tık da olsa olumlu düşünmeye başlayın ve bu sizin faydanıza olacaktır. Hemen kartlarımı kaldırıp kahveyle devam edelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız şu an tam abone olma sırası diyebilirim. Sizden rica ediyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız daha mutlu olurum. Evet arkadaşlar, tekrardan niyetinizi içinizden geçirmenizi istiyorum. <clears throat> Niyetiniz niyetimdir diyerekten ben de fincanı açıyorum. Öncelikle bir bakalım fincanımızın içinde neler varmış. Öncelikle kendinize dert, sorun, e, sıkıntı yarattığınız her durumu e, bir süreliğine de olsa böyle bir köşeye çekeceksiniz. E, birazcık sizin için zor olacak ama siz bunu başaracaksınız. Fincanınızın dibinde gördüğüm kadarıyla. E, ve zamanla artık dertlerinizi, tasalarınızı silip yolunuza bakacaksınız. Arkadaşlar burada büyükçe bir A harfi net bir şekilde görünüyor. Bu harf hayatınıza girecek ya da yeniden e, dönecek olan bir kişinin isminin veya soy isminin baş harfi olabilir. A, A harfiyle başlayan bir isim bu dönem size sürprizlerle, güzel haberlerle gelebilir. Bunun yanında bir de C harfi ve M harfi söz konusu. E, fincanın dibinde köşe kısmında bunu görüyorum. Evet, C ve M harfi de var. Bu harfler özellikle e, iş ya da sosyal çevrede etkili olacak, sizin için iyi roller oynayacak kişilerden bahsediyor C ve M. Ama A harfi ya geçmişte aklınızda olan kişi ya da yeni bir kişinin geliş, gelişi ve gelecek olan kişinin e, adında veya soyadında bulunmuyor. Baş harfi diyorum size. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir de burada kanatlı bir kuş e, görünüyor. Ama e, kanatları tam olarak açmamış. Yani özgürle, özgürleşmek istediğiniz bazı konularınız için hala biraz süreç var diyeceğim. Biraz sabrederseniz özgürlük ve rahatlama dönemine gireceksiniz. Bir taşınmanız, e, belki de kısıtlandığınız bir alandan kurtulmanız da söz konusu. Daha sonra sabrettikten sonra bu kuşumuz kanatlarını çırpacak ve kanatları uçacak. Siz de her istediğinizi elde edip özgürce yaşamaya devam edeceksiniz.
Şimdi arkadaşlar burada e, yıldız gibi bir şey var. Yıldız sembolü gibi bir şey çıkmış. Bu şansın ve talihin yanınızda olacağını işaret ediyor. Yeni fırsatlar böyle üst üste gelebilir. Hemen yıldızın yanında S harfi var. E, bu yeni fırsatlar, e, yeni olanaklar S harfiyle bağlantılı bir kişiden gelebilir ve bu kişinin gelişi, bu kişinin katkısı size şans ve huzur getirecek diyebilirim. Burada bir kişi elinde bir kilit e, tutmuş arkadaşlar. Böyle uzun süredir çözemediğiniz bir konuda nihayet bir netlik kazanacaksınız. Kilidin hemen yanında da kalp şekli var. Bu aşk hayatınızın aralanacağını, özellikle e, adında veya soyadında E harfi olan birinin böyle kalbinizi çalabileceğini size gösteriyor. Gözleri küçük olan birinin devamlı gözü nazarı sizin üstünüzde. Enerjinizi çeken bir insan. Gözleri küçük bu kişinin. Bu kişiye biraz dikkat etmenizi istiyorum. Yakın bir zamanda birini karşına, karşınıza alacaksınız ve e, böyle karşıdaki kişiye ağzınız açık bir şekilde bağıra çağıra bir şey anlatmaya çalışacaksınız. Çünkü bu kişi biraz laf anlamaz, dinlemez bir kişi. Aile içerisinde olabilir, bir tık kısa boylu gibi görünüyor. Bu kişiye bir tık yükselme gibi söz konusu söz konusu olabilir. İstanbul gibi bir yere mi gideceksiniz? İstanbul'da yaşamıyorsanız İstanbul'a mı gideceksiniz? İstanbul'daysanız bir e, tarihi geziniz söz konusu. Galata Kulesi'ne gitme ihtimaliniz yüksek gibi görünüyor burada. Böyle bir akşam vakti güzel bir şekilde orada görüyorum sizi. Evet arkadaşlar, niyetlerimizi güzel bir şekilde tekrardan içimizden geçirelim. En çok istediğiniz bir niyetiniz var. Daha sonra olursa ikinci niyeti içinden, içinizden geçirdiniz. İkisi de birleşip su gibi akıp gitti arkadaşlar. Şimdi burada tabağımızın şu kısmında iki tane yol görünüyor. İki yol ayrımı söz konusu. Ee, bu önümüzdeki günlerde iki önemli karar alacağınızı size anlatıyor. Biri güvenli ama durağan bir e, yol. Bir de riskli ama heyecan dolu. Karar sizin, seçim sizin. Hangisini seçeceksiniz acaba? Arkadaşlar burada çok güzel bir taç çıkmış. Bu başarıyı, itibarı ve takdiri işaret ediyor. Takdir edilmenin anlamına eşdeğer bir e, sembol. Böyle bir alanda emeğinizin karşılığını alarak adınızdan söz ettirebilirsiniz. İstediğiniz bir hayaliniz, duyurulmak istediğiniz bir isminiz, bir işiniz varsa buradaki taçla birlikte bunu başarabilirsiniz ve çok yakın bir zamanda bunun adımını atacaksınız diyebilirim size.
Şimdi arkadaşlar burada dalgalı bir yol söz konusu. Dalgalı bir yol var burada. Ee, bu böyle kısa süre iniş çıkışlarınız olabilir. Ee, ama bunlar bir süre sonra huzura ve düzene doğru gidecek. Adında veya soyadında P harfi olan e, bir kişi var. Yani bir kişinin suratı var. Hemen yanında P harfi var. Bu kişiyle birlikte bir yolculuğa çıkabilirsiniz veya bu kişiden önemli bir haber alabilirsiniz. Bir sabah vakti bu kişiden bu haberi alacaksınız. Bu haber biraz sizi şaşkına uğratabilir. Biraz beklemediğiniz bir haber gibi duruyor. Ama kötü bir şey yok. Çok da iyi bir şey diyemem. Bir kişinin size karşı e, duyduğu tutkusu var. Bir e, çekim var aranızda ve bu kişi sizi aşırı bir şekilde özlüyor, sizi arzuluyor gibi görünüyor burada. Bazı anlarınız yaşanmış e, ve o anları kafasında canlandırıyor. Bir resminiz mi var, bir videonuz mu var, bir şeyiniz var elinde ve bu kişi telefonu açmış ve bunu e, bakıp izliyor. Yani sizi size, size karşı olan özlemini bu şekilde gidermeye çalışıyor. Ve bu kişi iki hafta içerisinde size herhangi bir şekilde bir ışık yakabilir gibi görünüyor. E, bu haberle birlikte, bu ışıkla birlikte siz de yeşil ışık yakıyorsunuz diyebilirim. Yani sizden olumlu bir şekilde çıkmış. Şurada ok işaretiniz var. Yani kabul ediyorum, okey, onaylıyorum demek oluyor bu. Umarım sizin için hayırlı olur. Evet arkadaşlar, telveler ve kartlarımız bize söyleyeceğini söyledi. Umarım gönlünüze dokunan, yolunuza ışık tutan mesajları alabilmişsinizdir. Eğer bu videodaki yorumlar size hitap ettiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın, kendinizi çok sevin. Kalbinizden ne geçiyorsa inşallah o olur. Hoşça kalın.